Gireşiyarki'ye geldik. Ee, hemen aşağıda demin de size göstermiştik. Üç tane gözetleme kulesi vardı. Ee, Süme
Deşta Binat'taki Sümele.
Vasat Biro Madeçengi kelime hanalo.
Şu an kaleye tırmanıyoruz. Eskiden burası askeri bölge olarak kullanılıyormuş. Şu an boşaltılmış. Tabii çok daha eskiden Asur Kulesi'ydi, kalesiydi.
Aşağıda da Sümedeş'te Binat vardı. Hani üç tane gözetleme kulesi vardı. Ee, onlar da hemen aşağıda kaldı. Biz buradan en tepeye çıkacağız. Resul abinin dediğine göre şu en tepeye çıktığımız zaman Suriye'yi bile görebiliyoruz. O derece yüksek bir yer.
Doğanın izi yok oluyor. Ama insanın izi yok olmuyor. Bakın.
Telefon.
Görüyorsunuz. Bak burada bir uçak var.
Aşağı
Vay, çok iyi. Recep Hoca çok sevinecek buna.
götürelim.
Hı hı. Çanta lazım mı? Daha bugün bize çanta verdi. Lan içinde ne var ki?
Topraktır.
Gireşiyarki'nin ne kadar eski bir tarihi olduğunu zaten bu sarnıçtan görüyorsunuz. Burası bir su sarnıcı. Buradan eskiden su içiliyordu. Doğada izler var diyoruz ya, hani biraz önce ayak izlerini gösterdik, bazı izleri gösterdik. İşte bakın yine bir iz. Bu izler neye ait?
Var be ona fotoğrafı biliyor be daha. Bu be daha gel.
Dağ keçilerine.
Ne ki bu?
Çöp.
Berfe duhi.
Ha.
O.
Ha berfe dokun. Ha.
Güzel mi?
Çok güzel. Tavuk. Ha. Ev gire jor ya bide ama ha çola Resul Hasan'am. Ev çele çola ve de am çun ağaç yurdu jore.
Hmm.
Kırk ağaç.
Evet.
Greşarki'ye şimdi iniyoruz bu tepeden. Burası çok büyük bir kale.
Ne? Nereye gidiyoruz Resul abi?
Şimdi buradan Deşta Binat'tan Girke Fatih şey Girke Belabone'den Sere Tirbo Serte'ye kadar gideceğiz.
Evet.
Kıpter Konağı.
Şuraya geliyorsunuz, uçuşa geçiyorsunuz.
Hele.
Helikopter yeri. Helikopter yeri.
Pisa. Turop sayna.
Dur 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 dur. Dur dur.
Aa!
Stop.
Dur dur. Hasan.
Stop Hasan, stop.
Ha Hasan bir stupid.
Şu an bir handayız.
Evet, Grebelaban.
Evet. Balaban Tepesi'ndeki handayız. Buralar oda oda şeklinde. Bakın burası bir kapı. Bu da düşmüş bu kapının üstündeki yer. Bak bu da kilit yeri. Karşıda büyük mağaraları görüyoruz. Şurası, şu tepede Uyanış Tepesi.
Bu mağara elmazı. Para vedi. Ayşegül. Oraya gel şeyine bak buradan daha iyi görünüyor.
Bir de orayı da söyle. <laughs>
Av Bosuhura'ya.
Ha?
Evet.
Bas.
Bosuhura.
Basuhura.
Bosuhura ismi.
Basuhura.
Mağaralar.
Şikefti Basuhura.
Niye Basuhura ya?
Are. Balabana أو هاوش كفته هاي هربا.
Balaban.
Heh.
أول فيم لو بلبانا.
Sol taraftaki Balaban. Az önce oradan geldik.
Ha. Tamam.
Pırpiti Dağı'ndayız.
Harpoti.
Tepesindeyiz. <laughs> Pırpiti Tepesi'ne geldik. Şimdi son durağımız, yani traktörle gideceğimiz son yer artık burası. Ee, Akabe yolunu Akdizgin'e kadar devam edeceğiz artık ayaklarla.
Ee, Mamo Rasul Afraya ne çiğ
Avreumayo Cezire eski zamanında karvan hırıç.
Böyle.
Nove de سر تربو سرتیه.
Akabin yolu.
Akabin yolu hatta tu bini رخت و تویهن.
Evet.
ابره هولی دچو.
Oraya gelin dedebi.
ره کبن وده چه میش.
Böyle hatta düşüyor Cizre.
چه جزیره چه میشه.
Cizre düşüyor.
از وده ره اش کاروان تر ندی.
Evet.
اینکه هرات شد.
Harputlu.
Şu an e, işte Akabin yolundan kalan tek parça burası.
Parçalar var burada.
Yani düşünsenize atlar geliyor böyle tıngır.
Katırlarla.
Böyle yürüyorsun, yürüyorsun günlerce. Bir e, sürprizimiz olabilir. Belki ilerideki zamanlarda biz de bu yollarda bir şeyler yapabiliriz.
İler, ilerideki zamanlar.
Şu an Akabin yolundayız. Şu yola baktığımız zaman gerçekten eskiden böyle burada böyle katırlarla gittiğini hissedebiliyoruz yani.
Tarihin üzerinden yürüyoruz.
Tarihi bir yer. Aynen öyle.
O e, Traktör için buraları imha etmiş. Yani taşları çıkarıp altı
Tabii bu da kötü olan yanı. <laughs> Maalesef ki e, odun alabilmek için traktörler buraya girmiş.
Çok, çok eski duvar, eski duvar duruyor bak.
Tüm o eski taşlı yapıyı yok etmiş. Yoksa heh, burası duvar.
Eski duvar.
Ve burada da kilit taşlarla aslında yol vardır.
Eski bu seviyedeydi. Bu seviye getirmedi.
Ha.
Traktör
E, yok oğlum.
Hasan çi
Pade telefon da kuç ketiye.
Tına qarmine öyle.
Armandın çiye?
Allah Allah.
Qarmadın. Baston.
Şu ne ya?
Niye düşmüşüm ki ya?
Nizani?
Ee, sabahtan beri bir şey yememiştik. Yürüyorduk, bayağı bir acıkmıştık ve burada bir mola verdik. Bak arkadaşlar, burada yemek falan yedik. Ee, gördüğünüz gibi bütün eşyalarımızı, her şeyi topladık.
Buraya.
Yanımızda beraber götürdük.
Tilkiler yesin zaten.
Ve kemik falan da biraz pilav falan kalmıştı, onları da buraya bıraktım. Bu da hayvanların nasibi. Yani demek istediğim şu, lütfen çevremizi temiz tutalım. Bak ne kadar güzel, orayı temiz bir şekilde bırakıp gittik. Yani her şey elimizde olan bir durum.
Çöpler çantamızda.
Aynen, çöpler çantamızda. Zaten buralara daha önce çok geldik. Ee, Akdizgin hemen aşağısında apartman mağaraları var. Ondan sonra Akdizgin'e gidiyoruz.
Evet, güzel bir yola denk geldik şimdi. Böyle taşlara.
Kral yolu.
Aynen.
Akabin yoluna devam.
Evet. Böyle bir, bir seviyede.
Sonra su böyle burayı yarmış.
Burayı böyle yarmış aynen.
Aynen.
Aşındırma var yani burada yıkılan.
Vallahi ben mutluyum.
<clears throat> Zemin o.
Ee, her seferinde
Zemin o.
öyle olmasına değil. <laughs> Heh. Mutluyum. Çünkü Gabar'ı farklı rotalar çizerek dolaşmak, gezmek çok keyif veriyor. Yani bir, apartman mağaralarına o tepeden indik.
Allah der ki yapar
İki, düz yoldan geldik.
Amını zana. Ne?
Üç, şimdi buradan geliyoruz.
Kıymet kum ore bu bu kole kadar na.
Yani bu o kadar keyifli bir şey ki.
Am kral.
Yolda olmayı her zaman seviyoruz. Çünkü e, hayatımıza hareket katmayı seviyoruz.
Onu bunu geç, üç,
Gezdikçe gerçekten güzel. Şu an tarihi bir yolda geziyoruz. Burada e, bir zamanlar buranın yol olduğu daha çok belirgin.
üç bin yıllık yolda yürüyoruz ya. üç bin yıl önce de insanlar burada yürüyordu. Ve biz hala burada yürüyoruz. Ve bakalım bizden sonra da ne kadar yürüyecekler.
Kilo Fırat Fırat. Yine köprüye o çalana bak. Ha burada su böyle geçmiş, yani yolu yolu kapı.
Daha portakal yok muydu?
O zaman bizim burada yoktu. O Anadolu'dan geliyordu.
He.
Anadolu'dan geliyordu. Kervanlar buradan e, şey Cizre'den bir de o taraflara, Suriye o taraflarda satıyordular.
He.
E, Bağdat oralardan satıyordular. E, Zıpacı gelmiş buradan kervandır.
Nereden gelmiş?
E, fındıktan. Yani fındık özeri geliyor buradan geçecek. Bakmış yükü eğri olmuş.
Her yamulmuş.
E, he, e, yumulmuşken demiş hele ben düzelteceğim. O bir katır gelmiş hızlı vuruyor. Hızlı vurunca aşağı düşüyor, ölüyor.
Ölüyor.
Ha ölüyor. Ha, bu yol çok şeylidir. Çok tarihlidir ama eskiler bize çok anlatmamışlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Fahiş o buraya şinoke. Peki abi ne gidiyor ve ya.
Joker.
Ay güzel ya.
Bizi mi çekiyorsun?
Aynen böyle. Katırlar bur buradan geçerken mozu diyorduk, meşe ağacından koparıyorduk. Buradan düştü suya, göle. Katırı buradan zor çıkarttık. Bu delik taş. Baksana hala kazma yerleri kalıyor bak. Kazık yerleri bak. Ha, buradan yol açmıştılar bak.
Şöyle bir kapı var.
Bu taş bunun üzerinde yıkmışlar yani burası.
Fındık'tan Akdizgin'e olan yolculuğumuzun sonuna geldik. E, Akabe yolunu yürüdük. E, gerçekten muazzam bir yerdi. Çünkü tarih kokuyordu. Tarihin üzerinden yürüdük. Bize bu turumuzda rehberlik eden e, Resul abiye teşekkür ederiz.
Ben de size çok teşekkür ederim. Nereden nereye kadar geldi size çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Başım gözüm üzerine.
Yolculuğumuz gerçekten çok güzel geçti. Bir geçmişe bir yolculuk yapmış gibi olduk. Özellikle şu Gabar Dağı'nın içindeki o e, yollar baya bir güzeldi. O taşların dizilişi çok güzeldi. Umarım bir gün yine buralar canlanır, yine yollar yapılır. E, insanlar yine burada ticaret yapar, bu yolu kullanır.